Kapalı Maraş'ın yüzde üç buçukluk kısmının askeri bölge statüsünden çıkartılmasına ilişkin karar resmi gazetede henüz yayınlanmadı. Başbakan Saner bazı Bakanlar Kurulu kararlarının resmi gazetede yayınlanamayabileceğini söyledi. Fakat yasalar askeri bölgelerin statüsüne ilişkin yapılan değişikliklerin resmi gazetede yayınlanarak kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini söylüyor. Başbakan Yardımcısı Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, Azerbaycan Yükseliş Partisi yetkilileriyle bir araya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Koral Çağman, iki bin yirmi bir yılının ikinci asgari ücretinin belirlenmesi amacıyla dün işçi sendikalarının temsilcileriyle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın adı kullanılarak sosyal medyada açılan sahte hesaplar üzerinden Başbakan Ersan Saner'e yönelik çirkin ifadeler içeren paylaşımların yapıldığı tespit edildi. Dipkarpaz'da iki bin on sekiz yılı ile iki bin yirmi yılı arasında meydana gelen tecavüz olayında gelişme yaşandı. Üç kişinin yargılanması için devam eden ilk tahkikat duruşmasında sanıklar S D ve S Ç serbest kaldı.